O benim iki silah da tek mermiymiş amına koyayım. Verdiği loadout'a bak ya. Kanka pusacağız.
<laughs> Olur kanka.
Ve dua edeceğiz boss yanımızda olsun diye.
Düz mü? Sağ mı?
Düz bir sağda bir şey var, onu anlayamadım, onu amına koyayım.
O ne harbi ya? Bakalım.
Ay çıkış şeyi amına koyayım ya. Böyle gözüküyormuş.
Bize direkt siktirin gidin dediler.
Belamı siktim.
Sana mı geldi?
Ee,
Ateş ettiler sanki önümüzde.
duymadım valla.
Bir daha etti yüz yirmiden.
Havla orospu çocuğu havla. Havla anasını siktiğim havla. Bıçağım olsaydı da atsaydım kafanıza ya.
Tamam artık havlama be. Tamam ya, tamam sensin ya. Ay bu iti
Yayın açın la bari.
mecbur öldürecektik.
Atacağım kanka.
Okey, aldık her şeyi de. Silah milah yok değil mi burada? Keşke buraya silah da koysalarmış. Çok iyi olur.
Bazen oluyor. Emir'e yayın açıyorum.
yüz yirmiden sıkıyor. Gidiyorum.
Geliyorum. İçeride.
Köpek var. Benim elimdeki shotgun mı acaba ya?
Adı ne? Bakabiliyor musun bu arada?
Nasıl bakacağım?
E S C'ye bas.
Av tüfeğiymiş. Ay, çok yakında ses var, dur.
Sol.
Çok yakın, direkt solumda.
Pushla.
Amına koyayım, duvar var. Sülük var. Ay böcük var.
Tam önümde bir tane zehirli mermiyle sıktım. Canı bayağı az. Reload atıyorum.
Köpek geldi. Köpeği ne olur öldüm.
O eleman bayağı canı az kaçtı ya. Boss burada.
Pushlayacağız mı?
Boss burada. Pusacağım, pusmamız lazım buraya.
Geleyim misin yanına?
Gel yavaştan. Çık bir anda şimdi.
Kanka bu çocuk bizi avlamasın.
Ben aşağı in. Ya yaktım burayı, aşağı in, aşağı in. Kapıyı kapatayım.
Bu oyunun yarattığı ortam da çok iyi ya. Arc Raiders'ınki de iyi, yayınlarda görüyorum ama bu oyunun ortam bir ayrı ya.
Ya bu korku oyunuyum çok iyi veriyor ya, yalan yok. Yukarı çıkayım mı lan ben?
İstersen çık.
Ne buradaydım?
Sen mi sıktın?
Evet evet. Boss'u neyle keseceğiz ya?
Bunu kesemeyeceğiz işte. Bunu pusacağız o yüzden diyorum ya.
Yaktım lavuğu ama pusalım ya dediğin gibi. Bu tarafı tutalım bence. Ne diyorsun? Bu taraf güvenli gibi genel olarak.
Okey.
Bak ben böyle geçeyim.
Ben buradayım.
Ses var.
Bir şey hasar yedi biri. Adam sürekli bir şeyden hasar yiyor şu an. O benim sıktığım eleman öldü mü acaba? Ben onu zehirli mermiyle sıktım çünkü.
Bu oyunda ölünce bir bildirim gelmiyor mu ya?
Hı hı.
Bunu öldürdüm diye. Doğru. Tab'a mı basılı tutunca duvarların içini görüyordun? O tuş neydi?
E.
E.
Sen indiriyor musun bu oyunu?
O Abi yani şu an indirmiyorum ama indirebilirim. Oynuyorsunuz yani baya.
Bunu oynarız ya. Bu oynanacak oyunmuş kuzen. Menekşeymiş bu.
Müzik sesi kapattım.
<laughs> Gerçekten menekşeymiş. Ben C'de yer açıp D'den silip C'ye indireceğim, öyle söyleyeyim.
Güzel oyun ya zaten. Ya hani bana sorarsan Extraction oyunu hangisi daha agalarla keyifli? Ben zaten bunu seçerdim. Çünkü bu full P V P odaklı ya bir de. Hani Arc Raiders'ta agasal birlikte çıkalım da yapabiliyorsun.
Farklı tatlar diyelim.
Yani çok da farklı değil yani. Mesela bu Extraction ama biraz korku olduğu için de çok
Kesmeyecekler bunu şimdi değil mi? Bu sabaha kadar biz burada masturbate mi yapacağız?
Evet evet.
bir yayın açın siz kesin, ben onu izleyeyim.
Açık benim yayınım zaten.
Yani yayın açık, ben izliyorum yayını zaten de. Bu kesin yani boss'u siz. Ne olacak ki? Gank yer misiniz kesin?
Vurdum.
Bir tane adam öldürdüm. O da beni öldürdü shotgun'la. Shotgun'ı var hiç ama.
Anasını siktim.
O zaman kaldır beni kanka.
Ay yanlışlıkla yerde bir silah aldım.
Tam değiştirirsin ama.
Okey geldik.
Buraya bakarak olsana, buraya bakarak olsana. Kartları olmasın. Hasar yemediysen bakarak ol buraya yani.
Tamam.
Abi benim silahlar o kadar kötü ki yakından bir tane sıktım ölmedi adam amına koyayım.
Uf, aldığım silahları gören.
Ben değil çünkü Emir'in kasap ölmeli diyor. Girdiniz bu boss.
Kasap üstümüzde ya. O adamın silahı çok iyi de ben bunu alamam ya.
Kasapta. Şeyde var mı? İyileştirme bir şey falan.
Vermedi biliyor musun? Bir tane verdi. O da ben kullandım onu. Kanka Emir gördü adama iki tane sıktım adam anca öldü amına koyayım ve yakından.
İlk kurşun ölmedi mi ya?
Ölmedi. İkinciyi öldü. Bir normal bir shotgun sıktım hatta.
Ben direkt öldüğü anı gördüm. Deftere bir şey yazıyordu.
Ben bir çıkacağım şu şeye bir tane vuracağım şu silahla.
Çıkma çık. Neyse.
Ben bunu keserim sen orada kalırım diyorsan.
Alırım.
Oh fuck. Fuck.
Nasıl yaktın lan beni?
Aşağı inmiyor muydu bu boss?
Ya şu alan şey alanı. Bak buraya kadar gelecek mesela, kapı kapalı ya orada.
Hı.
Ben buradaki yeri unuttum ama ben buradan bir yerde kite'lıyordum. Abi adam çıktı önüme, şaka yapıyorsun ya.
Abi adam var yukarıda. İnanılır gibi değildi bu arada. Boss'la kapışıyor olabilir. Boss'un dibinde öldürdü Emir'i.
Boss'a vuruyor şu an aynen. Boss'a vuruyor. Oradan çıktı o büyük ihtimal. Bu sol taraf var ya oradan. Aşağı niye iniyorsun lan? Anla ki amına koyduğumun şeyi ya. Vuruyor boss'a.
Helal oğlum lan Necati.
Ananı sikeyim, biri ateş etti bil gören.
Bir ateş etti. Evet.
Direkt asansörün önünde bu arada şu an. Arkadaşını kaldırıyor galiba.
Kaldırıyordur büyük ihtimal, evet.
Yarrağı yedim ki nasıl çıkacağım oğlum, bir daha çıkamam.
Yo yemezsin. Çıkarsın kanka, niye çıkamazsın?
Hmm, Hiçbir şeyim yok. Hmm, Şeyim kalmadı.
Adamları yağmalamadın mı sen?
Yağmalamadım. Ya yağmaladım da cam vermedi.
İlk geldiğimiz yeri hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Oraya oyna ama yavaş oynama, hızlı oynaman lazım şu an.
Onlar döndü, boss'u kesiyor bu arada. Senin siklerine bile takmıyorlar bence şu an.
Yok vurmuyorlar ya.
Ha, ben de ses açık değil.
Allah Ekber.
Ya karşında adam. Gir buradan. Kapat direkt, hızlı olacaksın artık dayı. Biliyor yerini, tahmin ediyor. Aynı adam mı bilmiyorum ama.
Bence o değil ya, o başka biri.
Bence de başka biri.
Ben yukarı çıkacağım ve öleceğim, izle.
Yok be. O merdivenden çık. Baktığından çık. O yok oğlum, o yok. Ondan çık, diğerinden çık diyorum ya sana, o yüzden.
Nereye gitmiş o vardı ya.
Basmamışım F'ye. Adam ölmüş bu arada.
Bunu yağmala istersen, adam ölmüş.
Bas kitini, boss sende değil şu an. Yapışkan bombam var bu arada, boss'a atabilirsin.
Gelecek gelecek.
Ya at yapışkan bombayı boss'a at. E, boss bomba yiyince C C oluyor.
Ne koyduğumun oğlu sıkıştırdı beni.
Kanka çok aptal aptal hareket ediyorum şu an. Boss öldü.
Öldü.
Kit bas.
Ya ananı sikerim.
Onu yukarıdan aktif edebiliyorsun.
Kitim mitim yok ki.
İkisini de yukarıda bıraktın asansörlerin.
Evet.
Çağırsana şu şeyini.
Çağıramıyor. Yukarıdan çağırabiliyor sadece. Direkt sola doğru koş. Aç o kapıyı. Soldaki kapıyı.
Arkandan ses geldi bence.
Kapıyı kapat. Buradan kapıyı kapatabiliyorsun. Bakarak. Aynı açtığın şekilde.
Artık seni kaldıracağım, çok yoruldum.
Defin işlemini başlatma. Bekle ama, tamam mı? iki üç cam barımı götürdü.
Tamam.
Başlat şimdi. Bekle şimdi bana bana gel. Sana ilk yardım basamıyormuşum. Sen canını fullemişsin.
Fullendim fullendim. Bir defnedince fullendim.
Tamam beni koru, beni koru, beni koru.
Seninki de fullenmedi mi defnedince?
Hayır. Şey kuruyorum. Tu- tuzak kuruyorum.
Okey. Tam asansörlerin ikisini de yukarıda bırakarak çok zekice bir şey yaptım.
Asansörlerin ikisi de burada. Merdiven, aynen. Merdiven tutacağız şimdi.
Tamam ben burayı tutuyorum ya.
Ha bir de E'ye basınca birileri defnederken gözüküyordu değil mi map'te?
Aynen.
Yeri. Aynen.
Sen mi şey aktif ettin?
Hayır hayır.
Alt katımızda o zaman.
Benim bura çok safe değil gibi ya.
Senin oran neresi?
Şuraları bilmiyorum yani. Şuradan gelirse.
Şuradan ses alıyorum ben şu an.
Şuradan gelebileceği bir yer var mı?
Geldi.
Karşımda vurdum.
Emir'in karşısında.
Koşuyorum.
Uf fena vurdu.
O da nesi beni iki kere vurdu. Adama zehirli mermiyle vurdum. Kendini canlandıracak. Bana gelebilirsin. Hiç gösterme.
Nerede ki oğlum?
İnternet.
Amına koyayım, gittiği yere bak ya. Hay sikeceğim. Daraldım. Çok kötü yerde gitti internete amına koyayım.
Ya delireceğim. Alo.
Geldi.
Buradasın.
Bir şey attı, patlayacağız.
Dinamit geldi bir yerden. Aynı yerde o büyük ihtimal.
Can yok. Canım yok.
Bekle, geliyorum sana.
Neredeydi ki lavuk? Bir şeyler patlağı yine Allah'ım yarabbim.
Yeri nereydi?
Tam karşımdaydı. Tam karşımdaydı. Burada bir adam var. Sıktım bir tane adama.
Okey, ben bu tarafı tutuyorum.
Kit mit hiçbir şeyimiz yok ki bu arada. Vurdum bir tane daha, geliyor da buradan. Öldürdüm.
Helal oğlum.
Bekle.
Hiçbir şey yok. Abi benim silahlar yarrak gibi Neco ya.
Aha, ben bir tane ilk yardım çantası buldum lavuktan. Sana basayım mı? Kaç canın?
Yok yok, bende sonun bir tane vardı, bir tane vardı bende, onu basıyorum kendime.
Okey, ben de kendime basıyorum.
Şuradaki tuzağı kuruyorum. Şuradaki tuzağı kuruyorum. Koru beni.
Kur kur.
Şu diğer adam da ölmüş bu arada. Ben ona da sıkmıştım. Sen mi koşuyorsun?
Evet evet.
Okey. Ya adam, adamı yakmışım amına koyayım. Al abi şeyi.
Ama çok yanık da durmuyordu Emir'im.
Daha demin yanıyordu ama ya ilk başta gördüm. Ee, ilk ben de nişanları harcıyorum dayı. Okey mi?
Okey okey. Bakalım.
Ee, şurada var bir tane. Gel takip et beni. Çıkış nerede? Abi çıkış anasının amında ya.
Sen bakacaksın değil mi?
Evet evet. İlk benim. Bayağı uzun bir yoldan götüreceğim bize. Orada bir tane adam vardı çünkü.
Okey.
Oğlum niye ölü ata sıktın lan?
Bağırıyor.
Ölü değildi, ben sıkınca öldü.
Hı.
Abi attığı exit'e bak ya. Ablam sen de bir siktir git Allah rızası için ya.
Net gitti benim.
Bana
Bıktım ya. Allah çok sıkıldım.
kanka timsah var bu da map'te bu <laughs> arada şansımıza. Ben de misin şu an?
Hı hı.
Ayı var bir yerde. Amına koyacağım kanka, sikeceğim ya. Öf.
Solundaki... Aynen. Ben sıkayabilirim istiyorsan. Susturuculu benimkisi galiba. Susturuculuyu denedim ya.
Kanka zaman kaybetmeyelim gel.
Ha şimdi bir tane daha boss kesince şu soldaki şey iki mavi tik oluyordu. Değil mi? Ve daha çok.
Yok lan. Max bir tik alabiliyorsun. Yani takım takımındaki her insan bir tik alabiliyor. İki kişiysen iki tik alıyorsun işte. Toplam iki tik var zaten. Soloyken bir tik alıyorsun. Ee, map'i bekliyorsun. İşte map'in clearlanmasını bekliyorsun. Map clearlanınca diğerini alıyorsun.
Hı.
Trios'ta ne oluyor?
Trios'ta bir kişi baiter oluyormuş. Hani e, gidip full adamlara rushlıyor, anladın mı? Trios girince loadout'lu bir tane arkadaşın şey oluyor. Necromancer diye bir tane trait var kanka. Bilerek uzaktan götürüyorum Neco bu arada. Çünkü adam vardı oradan.
Hı hı.
O da çıkışa gidecek, en azından biz uzaktan gidelim. Necromancer diye bir trait var kanka. Necromancer şey yapmanı sağlıyor. Ee, arkadaşını uzaktan revelemene sağlıyor. Sürekli uzaktan rev basıyorsun arkadaşına. Anladın mı? O üçüncü adam sürekli uzağa pushluyor.
Hı hı.
Sürekli rev basıyorsun ona.
Bunu hatırlıyorum bu arada. Biz bırakmadan önce onu kullanıyorduk sanki.
Yok ya, o sonradan eskiden tam o tarz değilmiş o Necromancer.
Hayal meyal hatırlıyorum.
yirmi beş metre şeyi getirmişler hatta falan yani o busted bir şeymiş. Busted olsa biz onu kullanırdık çünkü biz Metal Loadout bakmıştık, ben hatırlıyorum onu.
Ben sanki işte kullandık diye hatırlıyorum Emir'im. Sanki sen Neco'yu beni böyle kaldırıyordun o rezle gibi hatırladım ama yanlış olabilir.
Allah yarım, yarım yamalak bir şey hatırlıyorum ben de, yalan yok.
Sanki bir böyle uzaktan rezleme olayı cidden vardı yani. Aklımda kalmış sen öyle deyince.
Benim bitti şeyim.
Tavukları yakan adam. Sonra şeytanın ta kendisi deyince ne alaka kanka oluyor. Ay böcenek doğdu.
Tamam.
Oğlum ben bu tavuğu çok sevdim lan.
E'ye bas bir E'ye bas be.
Bastım.
Önümüzü tara direkt.
Yok hiç.
Okey, çok iyi o zaman.
Oğlum öldürme beni.
Ölmedi mi lan o? Enerjim yokken vurmuşum ya, pardon. Bas bir daha ya.
Oğlum çok uzağız çıkışa daha. Basmalı mıyım direkt?
Pusuyorlar ya, biliyor musun? <laughs> Harbiden pusuyorlar.
Yok.
Okey.
Saniye olayı mı var onda yoksa?
Saniye.
Selamünaleyküm.
Alo.
Kam selam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyi aşkın sana, sen ne yapıyorsun?
Ee, bitiriyorum. on dakika ver bana. Ben de.
Bana fark etmez.
Bas Necati.
on dakika bitmek üzere.
Ben on sekiz ve on sekiz oynuyorum.
Bitmek üzere. Savaşı bitiriyorum.
Comms clear.
Ee, Comms and wire check.
Ne oynuyorsun?
Hunt Showdown.
Hunt Showdown.
Aa, amına koyayım. Amına koyayım.
İyi ki comms clear dedik ya.
Dünyanın en dünyanın en pusulası şeyini atmış bu arada, biliyor musun?
Kimse çıkar yok. Ah, adam var şurada.
Tamam gel. Ee, tam olarak bunun diğer tarafında oyna. Bas bakayım ha.
Bitti. Tam bittiğinde gördüm şuralardan.
O da çıkışa geliyordu bence de.
Biz farklı şeye geçelim istiyorsanız.
Olur.
Biz maça girerken geçeriz oğlum. Şu an ben on sekiz ve on sekiz atıp Emir'in yayınını izliyorum yandan.
Neyse, o kadar boktan silahlarım vardı ki maksimumunu yapabilirdik yani, bak onu diyeyim sana. Yani şu an maksimum maksimumunu yaptık amına koyayım.
Free loadout'tan max verim değil mi bu?
Evet. Tam olarak. Adamlara kanka şey oynuyorum sanki, T F iki oynuyorum. Shotgun'la sıkıyorum, sonra tak tak yapıyorum, bir tane daha sıkıyorum anasını siktiğim yerinde. Ve kafaya sıkmama rağmen herif ölmedi amına koyayım.
Ben üç adam öldürmüşüm. Sende kaç kili var?
Nerede yazıyor?
Toplanan ödül, öldürülen yaratıklar, öldürülen avcılar, ödül nişanı.
Lobiye gelince mi yazıyor? Ben daha lobiye gelemedim ya.
Görev özeti diye bir şey çıkacak birazdan. Onunla göreceksin dayı.
Ben galiba iki tane öldürdüm. Emin olduğum iki tane var.
Gösterir şimdi sana.